Merhaba sevgili dostlarım. Çamaşır makineniz durduğu yerde kendi kendine su alıyorsa çok nadir rastlanan bir durumdur. Fakat bu kendi kendine su alma, yani kapalı hiçbir şey yok. Çamaşır falan yıkamadınız, hiçbir şey yapmadınız. Geliyorsunuz, tam çamaşır atacaksınız. Kapağı açtınız, makinenin içerisinde su var. Peki bunun çözümü nedir arkadaşlar? Hemen bakalım. Şimdi makinenin üst kapağının arkasında iki tane vidamız var. Onları söküp makinenin kapağını şöyle geriye doğru itip bu kapağı buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, makinemizin kapağını çıkardık. Şimdi arkadaşlar bu makinenin su alabilmesi için buraya tek girişlerde bir tane, çift girişlerde ise iki tane arkadaşlar elektronik ventil kullanılıyor. Bu ventillerin arkadaşlar belli bir zaman sonra ömürleri doluyor. Veya da su basıncı düşük olduğunda bu ventil kendini kapatmıyor. Böyle bir durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan su geliyor. Deterjan kutumuza giriyor. Alt kısımda bu ikili bir ventil. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bir, iki tane gördüğünüz gibi elektronik musluğu var. Bir de burada var tekli. Bu sıcak su girişi arkadaşlar. Şuradaki, şuradaki soğuk su girişi. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Şimdi dostlarım, bunu anlamak için şuradan ilk ventilimizden hortumunu çıkartacağız dostlar. Kendi kendine su alıyorsa makine hangisi arızalı olduğunu bilemezsiniz. Çünkü üç tane var. Şöyle yaptığınızda arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz. Buradan su damlaması var mı? Yok. Bir on dakika kadar bekleyeceksiniz. Burada su damlaması yoksa bunu tekrar yerine takacağız. Ve kelepçesini tekrar sıkacağız. Demek ki üst kısımdakinde yok. Hemen bir alttakine bakacağız arkadaşlar. Bunun da kelepçesini açacağız.
Bunu yerinden çıkaracağız. Bir sürede bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Su damlaması var mı yok mu kontrol edeceğiz. Onda da yoksa tekrar aynı işlemi tekrarlayıp yerine takacağız. Eğer makine kendi kendine su alıyorsa muhakkak dostlar burada bir problem var demektir. Şimdi bir sıcak suyumuz kaldı. Sıcak suyu açtığımızda şöyle bunu da çıkaracağız ve bekleyeceğiz. Hangisinden su kendi kendine geliyorsa, akıyorsa, tabii bunun işlemi yaparken de elektriği kesmeniz gerekiyor. Hangi ventil arızalıysa arkadaşlar bu ventili söküp değiştiriyorsunuz ve sorununuz çözülmüş oluyor dostlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.